Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız gerçekten bugün muhteşemim diyebilirim. <laughs> Neden? Çünkü bugün günlerden çarşamba ve çocuklar için dört saatlik dışarı çıkma serbestliği var. Çok mutluyum <laughs> gerçekten. Ee, kalktım, üzerimi falan giyindim, Çınar'ı da hazırladım. Şimdi artık çıkacağım. Üzerimi de giyindim, böyle rahat spor tayt pantolonumu giydim. Tişörtümü giydim rahat bir şekilde. Saçlarımı da dünden örmüştüm böyle. Saçlarım da böyle dalgalı dalgalı oldu. E, altıma renkli çoraplarımı giydim bilerek. Çünkü renkli sneakerslarımı giyeceğim altıma. Çantamı falan da hazırladım buraya. Sırt çantamı aldım. Çınar'a yedekleri aldım çünkü. Böyle bunu aldım. Şapkasını aldım. Çınar'a acilen yeni bir şapka almak gerekiyor. Bu dar geliyor. Hadi oğlum gidiyoruz. <laughs> Mutlu musun? Mutlu musun demeye gerek bile yok. Çıldırıyor. Oğlum aylardır dışarı çıkmıyor. Hadi annem gidiyoruz. Annem gel.
Geliyorum.
Şapkanı tak. Gel bakalım. Kafana güneş geçmesin, kel kafana.
Anne.
Kolonyamız yanımızda. Maske alacağız.
Maske ne maskesi?
Alalım da ben takacağım ya.
Sen, sen maske tak gider ki benim bir de Spiderman'ın maskem var. Evet ben de takacağım. Büyük burası bana.
Anneciğim maske ama sürekli elini değmeyeceksin ama ağzına, tamam mı? Gel. Gel hadi.
Ee, ama ağzım, ama ağzım kas, kasınca olacak.
Bir tak bakalım dene. Ağzın kaşındığında kaşısın, bana söylersin.
Tamam. Anne.
Hmm.
Yapışmaz değil mi ağzıma?
Elini bir yerlere değmeyeceksin anneciğim, tamam mı bir tanem?
Tamam.
Değdiği zaman bana söyleyeceksin, kolonya sıkacağım ben.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Hevesim vardı zaten. Bunu şuradan da bağlasam.
Ben şunu çıkarayım da.
Sana büyük gelir. Bu da temiz kullanılmamış maske arkadaşlar. Beyaz. Bunu zaten hiç kullanmadık Çınar için.
Ay sen yıkadın değil mi onu tamamen?
Temiz annem bu zaten. Kullanılmamış.
Ay sen onu tamamen temizledin güzel değil mi?
Evet, çocuğumun psikolojisi bozuldu. <laughs> Kulaklarını değil mi? Tamam.
Yüzüme tüy kaçacak.
Tamam. Ama rahat edemezsin maskeyle. Bence sen takma maske.
E, e, e.
Ellerini hiçbir yere sürme anneciğim. Ağzına da sürme. Böyle maske senin için daha tehlikeli. Çünkü terlersin. Terlediğin zaman Allah korusun virüsler daha çok yapışır. Yine de her ihtimale karşı yanıma alayım ben bunu. Çantamı şöyle temiz bir köşesine koyalım.
Tamam. İşte, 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 isteyen böyle zor durumlarda maske takarım yani.
Evet.
Böyle zor durum.
Çınar'ın bisikletini alacağım. Bisiklet sürecekler.
Çok heyecanlıyım anneciğim. Şapkamı da nereden takayım?
Hadi bakalım. Anahtar nerede?
Hemen hazırım ben.
Domateslerimi tozu.
Ben
Güne... Ay oğlum şapkanı mı vurdum?
Evet vurdum ama acımadı. Ayaktan sarkma beni korudu yoksa kafam kafamı
Ha, güneş gözlüğüm buradaymış. Takmış.
kafam yayılırdı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yapıdan tayfa parfümü sıktım arkadaşlar. Söylemenize gerek yok. Yapıdan tayfa parfümü sıktım ben.
Spor ayakkabı beyazlar mı? Sneakers'lar mı giyeyim?
Anne, anne çabuk ayakkabını giy de bir yüz ver.
Şunları giyeceğim arkadaşlar.
Anne, buraya sana bir şey söyleyeceğim. Sen, sen çabuk ayakkabını giy de eve de virüs bulaşmasın.
Tamam, çöplerimizi de atalım. Gittiğimiz yerde tekrardan görüşürüz.
Bildin misin?
Arkadaşlar yürüyüş yoluna gidiyoruz ama şu an eski evimin oraya geldik. Bir önünden geçmek istiyorum eski evimin. İçim çok tuhaf oldu buralara gelince.
Ya anne, eskiden bir, eski evimiz de güzeldi be. Ne evimiz de şimdi çok, ne evimizde örümcek var, sinek var, karınca var.
Ha, branda takmışlar sarı. Benim de tülüm vardı biliyorsunuz. Sizler de özlemişsinizdir, göstereyim size. Görüyor musunuz arkadaşlar, şu sarı branda takmışlar. Aa, bizim apartman boyanmış.
Aa, bizim apartman bayağı bir değişti. Sen de baksana.
Boyanmış.
Ne?
Kenara geçtiler.
Ya apartmanı çok özledim. Ay!
Bakın arkadaşlar. üç sene vlog çektiğim ev. Çınar özledin mi?
Özledim aman.
Bak.
Aman ben yani hatırladın mı? Ne güzel.
<laughs> İçim çok tuhaf oldu. Arkadaşlar şu an şeydeyiz, yürüyüş yolundayız. Böyle çimlere, <laughs> çimler oturduk. Özlem var, Ceren var. Oturuyoruz. Çocuklar da bisiklet sürüyorlar.
Soğuk da.
Eğleniyorlar. Çimlerde koşuşturuyorlar.
Eymen.
Burası böyle yürüyüş yolu. Buradan bayağı bir ileriden başlıyor.
Eymen.
Sonu bile belli olmuyor yani. Güzel bir yer. Biliyorsunuz zaten benim videolarımda buraları çok görmüşsünüzdür.
Eymen gel.
Çok yürüyüşe geliyordum geçen sene falan.
Hemen gel çabuk gel.
Çok iyi oldu.
Eymen.
Çocuklar eğleniyorlar. Hava çok güzel bir kere.
Eymen gel.
Zaten çok sıcak hava. Kaynıyor yani.
Duyamıyorum. Şey buldum.
Oyuncak getirdi misin çocuklar?
Hı, hayır getirmedim.
Ben Ee, benimkini hiç çıkarmasın o zaman. Bir de bu oyuncağımı unuttum dedi, geri döndürdü beni. Geri, geri oyuncak almaya çıktım.
Ben de unuttum.
El salla.
Ya mesafeye uymuyoruz.
Arkadaşlar bugünleri hiç unutmayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, biz dışarı çıktık. Ondan sonra çok duramadık dışarıda gerçekten, çünkü hava çok sıcak, aşırı bir sıcak var. Daha da sıcaklayacakmış havalar. <coughs> Çok pardon. Ondan sonra şey yaptık. Özlem'le Ceren'le hep birlikte bize geldik. Çünkü benim de market alışverişi yapmam gerekiyordu. Ee, onlar geldiler, çocuklar anahtarı verdim, eve çıktılar. Güzelce ellerini falan yıkadılar zaten, dezenfekte ettiler. Oturdular. İşte ben de markete gittim. Market alışverişimi falan yaptım. Ondan sonra birkaç işim vardı, onları falan hallettim. Geldim. Sonra biraz oturduk yani sırf çocuklar adına, çocuklar birazcık daha vakit geçirsinler diye. Çünkü dediğim gibi dışarıda duramadık arkadaşlar. Hakikaten çok sıcaktı ve inanın dışarısı daha tehlikeli yani ev daha e, tehlike olarak az, virüs tehlikesi olarak. Oynadılar falan. Şimdi gittiler. Onların da işte eşya, şey, eşleri geldi. İkisinde Murat abi geldi. Orbay geldi. Gittiler. Çocuklar oynadı böyle, oyuncaklar falan dağınık. Toparlayacağım birazdan. Ben de marketten alışveriş yaptım ama bir Ceren yıkayıverdi hepsini onların. Birçoğunu yerleştirdim arkadaşlar. Hani size çekim yapayım dedim ama birçoğunu yerleştirdiğim için şimdi tekrardan çıkarmak istemiyorum. Şunları falan da düzelteceğim. Şöyle evleri bir toparlarım. Ondan sonra başka işim yok zaten. Ee, yemek olarak da böyle bugün pratik bir şeyler yaparım yine. Çorbam falan var. Pratik bir şeyler yaparım yanına. Yeriz bir güzel. Çınar'a biraz daha önceden yediririm çünkü acıkıyor çok çabuk. Şimdi şeker aldım, bayram şekeri falan aldım da onları yiyor. Abur cubur falan aldım Çınar'a. Çok bir şey almadım zaten gideceğim diye. Çok da bir alışveriş yapmadım. Tavuk falan aldım, dondurma falan aldım. Dondurma istiyordu Çınar ne zamandır. O yüzden dondurma aldım. Ona dondurma falan şey yapacağım. Külah alacaktım, külah unuttum. Ben niye şu an saf saf evin içinde geziniyorum? Bir de boş geziniyorum. Buraya gelmişken şu oyuncakları da götüreyim. Ay oynadılar, eğlendiler çocuklar. Vallahi çok mutlu oldular ya. İyi oldu. Çınar için çok iyi oldu arkadaşlar. Çınar uzun zamandır tek başına evde. Gerçekten oğlum çok bunalmış durumdaydı. Artık yani davranışları, hareketleri değişmeye başladı. Çok sinirli, agresif bir çocuk oldu. Ee, o yüzden arkadaşlarına da hani çok bir düşkünlüğü var. Arkadaşlarıyla görüşmesi çok çok iyi oldu. Hakikaten çok çok iyi oldu. Camları falan kapatmışlar mı? Yok, buraya kapatmamışlar. Benden önce geldiler ya eve. Arkadaş diyorum ama arkadaşlar arkadaş değiller yani, kardeş, kardeşim gibiler yani. Yani her şekilde güvenirim. Özlem'e de Ceren'e de evimin anahtarını veririm. Gelsinler, girsinler, çıksınlar. Hiç sıkıntı değil. Onlar benim burada yani bir kardeşim gibiler. Dostluktan öte yani, her şeyden öte. Böyle ben böyle saf saf gezinmeyeyim. Şu evler falan toparlayayım. Ondan sonra tekrar kamera karşısına gelirim. Fırından ekmek kestirmiştim. Onları dilimlettim arkadaşlar. Bir tanesini sadece dilimletmedim. Onları nofroza atacağım.
Şöyle. Nofrozda da ekmek bulunsun, dışarı çıkmaya sağlayacak. İyi oluyor bu şekilde. Çıkardığınız zaman yine aynı bir şekilde taptaze çıkarıp tüketebiliyorsunuz yani. Tüm bir şekilde atıldığında çok yer kaplıyor nofrozda, evet, ama bu şekilde çok da fazla yer kaplamıyor. Şöyle havasını da alıyorum. Bugün çok ayrı bir sıcak vardı ve Afrika sıcakları geliyormuş. Daha da çok sıcaklayacakmış havalar. Yani Edremit bu şekilde olacak. Bayağı sıcaklayacak arkadaşlar. Zaten buralar hep sıcak. Doğru düzgün kış bile olmuyor burada. Kar yağmıyor. Kış olmuyor. Buranın kışı hep yağmur. Şöyle havasını alıyorum. Bunları nofroza atacağız. Şu iki poşete de böldüğüm zaman yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şu an evin içinde bile yanıyorum yani. Üf, bayağı sıcak. Şunu da hepsini tek poşete koyayım bari. İki tane gerekmeyecek sanırım. Şöyle yapalım. Bu da böyle tek poşette kalsın. Şu fazla yerlerini de kesiyorum. Çirkin bir görüntü olmasın diye. Şu şekilde. Tık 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 tık.
Merhaba marketçi amca.
Ne almak istiyorsun? Bardaklarımız var, boyasımız var ve tabii ki biz ejderha saç, saç düzücümüz var. Çok saçlarını fazla düz yapıyor.
Hmm, ne alsam ki, ne ihtiyacım var? Aslında şu an şu ejderha mandalına çok ihtiyacım var. Bunun fiyatı ne kadar peki?
Bakalım markasına bakayım. Hmm, e, zaten bu markasını bir kere bakmıştım ben, bu kadar bak. elli dolar yani.
Hmm, elli dolar. Demek dolar üzerinden. <laughs> Ben bunu alabilir miyim?
Tamam, al bakalım elli dolar.
Paramı vereyim bir saniye.
Tamam, teşekkür ederim.
Güle güle hayırlı günlerde harca.
Tamam, görüşürüz.
Bereketini gör. Teşekkür ederim.
Ben, ben bu parayı başka eşya alırım buraya.
Tamam, olur.
Hadi bakalım bir de.
İyi günler, bol müşteriler.
Görüşürüz.
Ay, bugün bitti arkadaşlar. Gerçekten bitti. Günlerdir bugünü bekliyorduk yani, çarşamba gününü. Biliyorsunuz yani bugün e, çocuklar için dışarı çıkma yasağı kısıtlaması kalktı. Yani izin verildi çocuklara bir dört saat kadar. Gerçekten iki aydan sonra dolu dolu bir gün geçirdik diyebilirim. Hakikaten çok güzeldi. Açık havaya çıktık. Doğayla buluştuk. Yani çimlere oturduk. Temiz hava, oksijen aldık. Ee, hala yorumlarda soranlar var. Neden karantinadasınız, neden çıkmıyorsunuz diye. Eşim cezaevinde çalışıyor. Cezaevinde görevlendirildi. Görev halinde olduğu için e, eve hiçbir şekilde gelmiyor. Otelde kalıyorlar. E, ondan dolayı benim de küçük çocuğum olduğu için zaten ondan dolayı çıkamıyorum. O yüzden karantinadayım. Hala bu soruyu soran arkadaşlar var. E, herhalde yeni katılıyorlar aramıza ya da daha önceki videoları izlemedikleri için soruyorlar. Yani dediğim gibi bugün harika bir gündü. Gerçekten harika bir gündü. Bu arada sizlerin desteği için çok ama çok teşekkür ediyorum. Tekrar buradan videodan da söylemek istedim. O kadar güzel yorumlar atıyorsunuz ki, o kadar destek verici yorumlar atıyorsunuz ki. Bu kötü günleri e, hep birlikte atlatacağız inşallah arkadaşlar. Hani e, şöyle söyleyeyim, bana ve benim gibilere birazcık daha ağır geçiyor. Hani çünkü eşiniz yok, yalnızsınız, hiçbir yere çıkamıyorsunuz, küçük çocuğunuz var. Benim durumumda olan takipçilerim de var. Onlar da yazıyorlar biliyorum. Ee, hani bilgileniyorum. Hani diyorum benim gibi olanlar var. Ee, Instagram'dan yazanlar var. Ee, WhatsApp'tan yazanlar, görüştüklerim var. Yani tuhaf geliyor bazen ama gerçekten e, çok teşekkür ediyorum. Dün mesela akşam gece e, sahur, vakt, sahur vaktine yakın bir takipçimle mesela konuştuk Instagram'da, uzun uzun muhabbet ettik. E, çok güzeldi yani. Ona buradan selamlar. Kesinlikle izleyecektir zaten. Alta yorum da yapacaktır.
Güzel bir gün geçirdik arkadaşlar. Yani işin kısacası ben uzatıyorum da uzatıyorum. Şimdi bir çay yapacağım kendime. Bitki çayı yapacağım. Hatta gelin birlikte yapalım. Çınar uyudu bu arada, saat iki çeyrek var. iki yani iki diyelim. Saat iki arkadaşlar. Benim gram uykum yok. Gram uykum yok yani. Biraz Face'e girdim. Face'ten fotoğraflara falan baktım. Biraz müzik dinledim. Biraz Instagram'da gezdim. Biraz TikTok'a baktım. Derken e, saat iki oldu yani. Anca şimdi videomu editledim. Daha yeni editledim videomu. Videom editlenip YouTube'a yüklenene kadar da ben de en azından bir çay içmiş olurum. Kuru kuru oturmayayım. Ben bir şey içmeden çok zor duruyorum arkadaşlar. Şimdi şunu içeceğim. Şöyle bir e, kayısı çayım var elimde. Bunu ben geçen sene arkadaşlar Eskişehir'de Aktar'dan almıştım. Hakikaten çok faydalı. Yani çok iyi geldi bana. otuz beş T L'ye kadar bir fiyatı vardı. Şu an zam geldi mi bilmiyorum. Ee, Eskişehir'e gittiğimde tekrardan bir kutu alacağım bundan. Çünkü benim metabolizma sorunum var arkadaşlar. Ee, neden bilmiyorum ama ben bu problemi her zaman yaşıyorum. Çok affedersiniz ama artık bunlar sanki doğal şeyler, yani herkes konuşuyor. Metabolizmamda bir sıkıntı olduğu için bunu içtiğimde gerçekten çok faydalı bir çay. Ama eğer bu çayı içmek istiyorsanız, e, böyle dışarıya çıkacaksanız falan lütfen içmeyin. <laughs> Evde olduğunuz bir gün içerseniz daha mantıklı bence. Şuradan bir kupamı çıkarayım. Şu kırmızı kupamızı alalım şöyle. Çayımı da yapayım. Sonra videomu editleyeyim arkadaşlar. Bir an önce YouTube'a yüklemeyi koyayım. Sabah da sizler için yayında olsun. Uzun zamandır sizler de böyle benim yüzümü, gözlerimi, içten güldüğümü belki görmemişsinizdir. Ama gerçekten çok destek çıktınız. Aa işte Çağla'ya biz böyle alışkın değiliz. Çağla'nın suratı beş karış artık falan deyip de gidenler olmadı. Ee, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.